Merhabalar sevgili arkadaşlar, on üç Mart iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosuna hoş geldiniz. Güncel koronavirüs tablosuna bakmadan önce on üç Ocak'tan bu yana ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hep birlikte onu görelim. on üç Ocak'tan bu yana yedi milyon sekiz yüz doksan bir bin yüz kırk dokuz vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapılmış durumda. üç milyon altmış altı bin iki yüz kırk yedi vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapılmış durumda. İkinci doz koronavirüs aşımız üç milyonu geçti görüldüğü gibi. on bir milyona yakın toplam koronavirüs aşısı yapıldı. on milyon dokuz yüz elli yedi bin üç yüz doksan altı vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış durumda sevgili arkadaşlar. Güncel koronavirüs tablosuna geçtiğimizde ise genel bir manada baktığımızda iyileşen sayımızın artışı bugün dikkat çekiyor. Vaka sayımız on beş bini maalesef geçti. Test sayımız ise yeniden yüz elli binin üzerine çıktı. Aktif vaka sayımız düşme eğilimi var. Bugün nihayet ağır hasta sayımız ise sabit bir şekilde kalmış durumda. Sadece bir kişi arttı. Vefat sayımız ise bir kişi düştü. Şimdi gelin bakalım hep birlikte bugünkü tablomuza. Bugün yüz elli bin doksan sekiz vatandaşımıza koronavirüs yüz elli bin doksan sekiz vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış durumda. Dün yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli altı olan, e, test sayımız düne göre bin iki yüz kırk, bin iki yüz kırk kişi yükselmiş durumda sevgili arkadaşlar. Test sayımız söylediğim gibi yüz elli binin üzerine çıktı. yüz elli bin doksan sekiz koronavirüs testleri içerisinden on beş bin seksen iki vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Düne göre yüz kırk bir kişi artmış durumda vaka sayımız ve on beş bini geçti vaka sayımız. Bu bizi üzdü. Dün on dört bin dokuz yüz kırk birdi vaka sayımız, bugün on beş bin seksen ikiye yükseldi. yüz kırk bir kişi artarak sadece. Koronavirüsü hasta sayımız düne göre yükselme eğilimi var. Sadece yedi kişi arttı. Dün sekiz yüz otuz dört koronavirüsü hastalarımız vardı. Bugün ise sekiz yüz kırk bir koronavirüsü hastalarımız mevcut. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı düne göre bir kişi düştü. Dün altmış altı vatandaşımız vefat etmişti. Bugün ise altmış beş vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler. Son günlerde vefat sayımız altmış bin bandında gezmeye devam ediyor.
İyileşen sayımızın yükselmesine bakın sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi on beş bini geçti iyileşen sayımız. on beş bini geçti, artı vaka sayısından daha fazla. Bu bizi sevindiriyor. Bugün on beş bin iki yüz seksen yedi vatandaşımız koronavirüsü yendiler ve sağlıklarına kavuştular. Nihayet iyileşen sayımız yükselme eğilimi görmeye başladı son iki üç gündür. Düne göre ise ne kadar arttı? dört bin yüz yedi kişi arttı. Dün on bir bin yüz seksen olan iyileşen sayımız dört bin yüz yedi kişi artarak on beş bin iki yüz seksen yediye yükselmiş durumda. Bugünkü vaka sayısı ile bugünkü iyileşen sayısı arasındaki fark ise evet ne kadar bakalım hep birlikte. iki yüz beş. iki yüz beş iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. İnşallah bu fark iyileşen sayısı yönünde artmaya devam eder. Haftalık verilerimize geldiğimizde ise hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta yüzde üç virgül altı iken bu hafta yüzde üç virgül sekize yükseldi. Yatak doluluk oranımız geçen hafta yüzde kırk dokuz virgül bir iken bu hafta yüzde elli bir virgül beşe yükseldi. Yatak doluluk oranımız yüzde ellinin üzerinde. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız geçen hafta yüzde altmış üç virgül iki iken bu hafta yüzde altmış iki virgül dörde düşmüş durumda. Haftalık verilerimizde tek düşen oranımız erişkin yoğun bakım doran, e, yoğun bakım doluluk oranımız olmuş durumda. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı ise geçen hafta yüzde yirmi sekiz virgül üç iken bu hafta yüzde otuz bire yükselmiş durumda. Ortalama temaslı tespit süremiz sekiz saat ve filyasyon oranımız yüzde doksan dokuz virgül dokuz olarak sabit bir şekilde kalmış durumda. Ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı düne göre bir kişi arttı. Dün bin üç yüz kırk dokuz ağır koronavirüslü vatandaşlarımız vardı. Bugün ise bin üç yüz elli ağır koronavirüslü hastalarımız mevcut. Toplam verilerimize geçtiğimizde ise test sayımızın otuz beş milyon sınırına geldiğini görmekteyiz. otuz dört milyon dokuz yüz doksan üç bin beş yüz yetmiş sekiz vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. otuz dört milyon dokuz yüz doksan üç bin beş yüz yetmiş sekiz koronavirüs testleri içerisinden iki milyon sekiz yüz altmış altı bin on iki vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. iki milyon sekiz yüz altmış altı bin on iki koronavirüslü vatandaşlarımızdan ise yirmi dokuz bin dört yüz yirmi bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Toplam vefat sayımız yirmi dokuz bin bandının üzerinde seyretmeye devam ediyor. iki milyon altı yüz seksen beş bin beş yüz altmış vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Toplam vaka sayısı ile toplam iyileşen sayısı arasındaki fark ise yüz seksen bin civarında. yüz seksen bin civarı maalesef toplam vaka sayısı toplam iyileşen sayısından daha fazla. Aktif vaka sayısına geldiğimizde ise şuraya kaydetmiştik sevgili arkadaşlar. Hemen açalım bakalım. yüz elli bir bin üç yüz bir iken aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün yüz elli bir bin otuz bire düşmüş durumda. Düne göre iki yüz yetmiş, evet, iki yüz yetmiş kişi düşmüş durumda. Ne, nihayet aktif vaka sayısının düşmesi bizleri mutlu ediyor. İnşallah tekrar düşmeye devam eder aktif vaka sayısı. Bugünkü tabloda iyileşen sayımız ve vaka sayı, aktif vaka sayımızın düşmesi bir nebze de olsa bizi umutlandırdı sevgili arkadaşlar. Rehavete kapılmaya gerek yok. Koronavirüs tedbirleri uyduğumuz sürece hep birlikte koronavirüsü yenebiliriz, birlikte başarabiliriz. üç koronavirüs altın kuralını uygulamayı ihmal etmeyelim. Maske, sosyal mesafe ve temizlik kuralları. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.